Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bütün Clash severlerin Clash of Clans'ın onuncu yılı kutlu olsun. Burada bir alkış alalım. Dile kolay, tam on yıl oldu arkadaşlar Clash of Clans piyasaya çıkalı ve Supercell bunu eşi benzeri görülmemiş etkinliklerle kutluyor. Bu etkinliklerden bazılarını detaylı bir şekilde bu videoda sizlere tanıtacağım. Tanıtımlara geçmeden önce ufak bir spoiler vereyim. Dayanamıyorum. Altın biletteki kostümü de sayarsak bu ay beş tane kostüm geliyor arkadaşlar. Diğer dört kostümü görünce ağzınız uçuklayacak. Şimdiden rez alın arkadaşlar. Hazırsanız tanıtımlara geçiyorum. Hemen ufak bir hatırlatma daha yapıyorum. Bu kostümlerden ya da altın bilet, işte arka plan ne varsa onları satın alırken satın almadan önce içerik üretici kodumuzu Emre olarak oyun içerisinde yazıp bana destek olursanız çok sevinirim. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. onuncu yıl kutlamalarına başlıyoruz. İyi seyirler. Hangisinden başlasam bilemedim. Ama ilk önce şu kostümlerden bir başlayalım. Dükkana neler gelmiş onu size göstereyim. Sonra bunları size oyun içerisinde detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk olarak onuncu yıl Clash yıl dönümü arka planı arkadaşlar. Bir tane arka planı var. iki buçuk milyon iksir, iki buçuk milyon altın. Yani abartmıyorum. Bugüne kadar Clash of Clans'a gelen, gelmiş geçmiş en iyi arka plan. Tartışmasız yani. Şu daha iyi diyebilen çıkamaz. Yani ben her türlü bunu savunurum arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Görünce siz de hak vereceksiniz. yüz yirmi T L olarak karşımıza geliyor. Hemen bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncesinde neler geliyor onlara bir bakalım. Piksel Kraliçe kostümü arkadaşlar. onuncu yılı özel dört kahramana da piksel kostümleri geliyor. Kraliçe her kostüm seksen beş T L. Normalde buraya kostüm gelince, özel kostüm gelince yüz yetmiş T L olurdu. onuncu yılı özel yüzde elli indirim yaptılar arkadaşlar buraya. Kostümün her biri seksen beş T L oldu. Koruyucu kostümü, piksel koruyucu, piksel şampiyon kostümü ve şurada bir tane de on dört x paketimiz var. elli milyon altın, elli milyon iksir, üç yüz bin kare iksir, sekiz yüz elli T L'lik bir teklif var arkadaşlar. Hemen diğerlerine devam edelim. Dikkatinizi çekmiştir. Sağ alt köşede dükkanın sol tarafında ha, yeni bir butonumuz var. Oraya bastığımızda Clash'ın onuncu yıl mücadeleleri iki bin on ikiden başlıyor iki bin yirmi ikiye kadar arkadaşlar. Her gün bir tanesi açılacak. Her gün yeni videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Kaçırmayın. Toplam on bir tane mücadele geliyor arkadaşlar. Ve bu mücadelelerden topladığınız yıldızlarla sağ taraftaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. üç yıldıza kaynak iksiri, dokuz yıldıza engel küreği, on beş yıldıza bir tane arka plan açılıyor arkadaşlar. Ama o yüz yirmi T L olan arka plan değil. Bunu soracak olan kesin çıkacaktır. Şimdiden onu söyleyeyim. yirmi bir yıldıza inşaatçı üssü iksir ürünü, yirmi yedi yıldıza her şeyin kitabı. Neredeyse unutmuştuk her şeyin kitabını. onuncu yılda bize hediye ediliyor. otuz üç yıldıza da bir tane inşaatçıları hızlandırma iksiri bizim oluyor arkadaşlar. İlk olarak mücadeleyi bir üçleyerek başlayalım. İlk mücadele köy binası sekiz. Kolaydan başlıyor. iki bin yirmi iki aşırı zor. Şimdiden söyleyeyim. Yani her gün videosunu atacağım arkadaşlar. üçten iş videolarını kaçırmayın kanalda. Dediğim gibi dükkandan herhangi bir şey satın almadan önce içerik üretici koduna Emre yazarsanız çok mutlu olurum. Başlayalım bakalım. Devleri direkt salayım çıkayım dedim. Büyücüler pert etti devlerimi. Şuradan barbarla büyücüleri çekiyorum. Şu köşeye kadar gel büyücüler. Havan topundan girelim. Gerçi havan topunun oradan. Şöyle bombacı. Burada en büyük sıkıntı havan topları. Havan topuna okçularınızı pert etmemeniz gerekiyor. Güzel. Bombacı, bombacı mülayimleri de birer birer atın. Havan toplarını alın, zaten gerisi kolay. Sağ en üst köşede Tesla var arkadaşlar, haberiniz olsun. Orada bir tur. Buradan şuradan bombacı, goblinler. Alan hasar bir şey, alan hasar vuracak bir şey kalmadığı için sinsileri de salın zaten. Okçuyla top yetişemez onlara. Çok fazla biriminiz var. Dediğim gibi sağ üstte gördüğünüz gibi Tesla var arkadaşlar. Barbarlar duvara açtılar. Topu da indiriyoruz. Bir tek okçu kulesi kaldı ve Tesla kaldı. İlk gün basit. Asıl zor olan diğerleri.
Buralar basit olan yerler. Yani daha yeni başladık. Gittikçe zorlaşacaktır arkadaşlar. iki bin yirmi ikiye kadar yolu var. Haberiniz olsun. Yani böyle ilk çerezlerle başladık ama gittikçe zorlaşacak, haberiniz olsun. Şimdi detaylı bir şekilde arka plana bir göz atalım. Yeni arka planımızda aktif ettik. Yani görünce siz de hak vereceksiniz. Bir köşeden başlayacağım, detaylı bir şekilde köyü turlayacağım. İlk olarak şuradan başlamak istiyorum ya. Köyün her yerinde belediye binaları var arkadaşlar. Hangi belediye binası nerede bulun. <laughs> Bir tanesi söyleyeyim, köy binası on üç burada. Alt tarafta kralın heykeli var. Koruyucu heykeli var. İşte şampiyon heykeli var. Ee, Clash of Clans Dünya Şampiyonası'nın dünya e, heykeli var orada. Böyle çok detaylı, aşırı detaylı. Her bir yere baktığınızda en ufak yerde detay görüyorsunuz. Muhteşem ya, ben çok bayıldım. Evet arkadaşlar, bir de bu arada şunu da söyleyeyim. Hem kostümler hakkındaki hem de onuncu yıl kutlamalar hakkındaki hem de arka plan hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak kesinlikle bekliyorum. Destekleriniz önemli. Şurada altın bilet heykeli var şöyle. Orada bir tane, orada iksir heykelleri var, kitaplar var. Böyle büyülü öğelerin heykelleri var. Küçük. Şurada Sinsi Goblin heykeli var. Süper asker sembolü var. Yani çok ufak detaylar var. Çok dikkatli bakmanız lazım. Tomruk heykeli var. Oradan baykuş heykeli var hemen üst tarafta. Unicorn heykeli var. Köy binası on dört de burada. Ha, yukarı doğru çıkıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Orada bir bomba heykeli var. Pekka heykeli var. Pekka selfie mi çekiyor? Ne yapıyor? Yatmış kayalıkların üstüne. Ejderha kafası heykeli var orada. Hemen şu arka tarafta bir ara klan savaşları düzeni gelmişti. Ona benzer bir yer var. Şöyle orada da kral kraliçe heykeli var. Golem heykeli var. Orada bir tane balta binicinin çekici heykeli var. Volkir baltası. Ben orada iksir, iksirinin kırılmış canı, camı var. Yere akmış iksirler. Tazı heykeli var. Orada binici var. Bir domuz, domuz yok. Ha, domuz arkasındaymış. Dediğim gibi çok ufak noktalar ama mükemmel detaylar. Şöyle fotoğraf moduna geçtim, daha rahat bakalım diye. Sağ tarafta yine koruyucu heykeli var. Şelalemiz akıyor. Köy binası on bir burada. Sağ tarafta bir hazine arabası var.
Klan başkenti gibi bir görsel olmuş sağ tarafta. Ejderhanın ağzından su akıyor. Yine binici çekici var. Orada e, daha önce gelen çapa işareti var. Çapa dekoru gelmişti. Onun işareti var. Orada küvet gibi bir şey var. Aynen. Ulan çok küçük görünüyor bak. Zoomlayacağım burayı videoda. Küvetin içinde domuz binicisiyle domuz yıkanıyor. Mükemmel detay olmuş ya. Efsane, yemin ediyorum bak. Orada inşaatçı üstündeki kahramanımızın heykeli var. Tokmağın heykeli var. Köy binası on iki burada. Top heykeli, topun kendisi var şu alt tarafta. Orada havai fişekler var. İnşaatçı üssü bölümü buraya ayırmışlar, inşaatçı üssü bölümünü. Her, her taraf bir yıl anlatıyor gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Göremediğim ince detaylar varsa da videonun altına kesinlikle yazın arkadaşlar. Çünkü o kadar çok detay var ki gözden kaçırmamam mümkün değil. Kesinlikle yazın, yorumları okuyorum. Arka planımıza baktıysak sıra kahramanlara kostümlerini, bayramlıklarını giydirmekte arkadaşlar. Şöyle Piksel Kral, sesini de açtım. Sesi duyun. Acayip bir şey olmuş ya. Oyunun çok eski temalarını yansıtmak için böyle bir konsept uygulamışlar. Kralımızın kostümünü giydiriyorum. Kraliçeye giydirelim. Kraliçemizin kostümü de gördüğünüz gibi bu şekilde. Çok şirin görünüyorlar ya. Seç diyorum. Koruyucuya giydirelim. İhtiyarımızın piksel hali. Aynı Atari oyunu gibi yaptılar arkadaşlar. Piksel kostümlerini. Seç diyorum. Son olarak şampiyon kostümümüz. Piksel şampiyonumuz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Acayip bir şey ya. Sopayı elinde çeviriyor. Şöyle Goblin köyüne giriş yaptım. Kahramanları şöyle saldırı esnasında görün. Koruyucu hem havada göstereceğim hem karada göstereceğim.
Önce burayı bir üçlesinler direkt. Özelliklerini kullandığınızda nasıl bir efekt ortaya çıkıyor onu da göstereceğim. Koruyucuyu bir de havada bakalım. Havaya aldım. Şöyle koruyucunun havada uçuş şekli. Zaten koruyucunun özelliği bir şey değiştirmiyor. Burayı da üçlesin. Sonra diğer yerde kral, kraliçe, şampiyonun özelliklerine basalım. Kralı direkt atıyorum, özelliğine basacağım. Şöyle ortaya gelirken basıyorum, bastım. Bu şekilde kraliçe yine görünmezdi. Tabi şunu da söyleyeyim. Kralın yanında çağırdığı barbarlar da piksel barbar olarak geliyor. Kraliçenin yanında çağırdığı okçular da piksel okçu olarak geliyor arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapayım yani. Son olarak şu şampiyonun kalkanına da bakalım. Şöyle. Piksel kalkanı fırlattı. Şampiyonun da detaylı bir şekilde yakından saldırı şekli. Evet arkadaşlar, ne var ne yok hepsini size detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. onuncu yılda en çok hoşuma giden ne derseniz arka plan derim arkadaşlar. Sizin hoşunuza giden ne? Onu da yazarsanız yorumlara sevinirim. Onun haricinde dükkandan herhangi bir satın alım yaparsanız içerik üretici kodumu destekle bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. İki saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.